Din, bazı insanlar ve özellikle alt gelir grubundakiler için bazı dönemlerde sosyoekonomik sorunların ve eşitsizliklerin ağırlaştırdığı sınıfsal bir sığınak halini alabilir. Bu kapsamda muhalif simgesel bir ifadeye dönüşebilir. Ve eğer hasbelkader güç kazanır ya da şartlar o noktaya taşırsa bu durumda bir başkaldırıyı tetikleyebilir. Bu özellikleri dinin ne kadar kolay bir fitne ve sömürü aracı olarak kullanılabileceğinin ispatıdır. Dolayısıyla dinlerin gizem perdelerinin ardına saklanmaması ve açıklık içerisinde inşası. Eğer böyle değilse de bu doğrultuda önlemlerin alınması gerekir. Din doğrudur fakat uygulayıcıları sıklıkla hata yapar. Din ayrıca yalnızca maneviyatın değil, sosyoekonomik yapının da bir parçasıdır. Ve eğer dinin sınıfsal bir sığınak haline gelmesi istenmiyorsa, ki istenmemesi gerekir, gerek hukuk gerekse refah anlamında adaletin tesisi kesin şarttır. Çünkü eğer bu yapılmazsa halkta doğan yılgınlık aynı sonuca evrilen iki tepki yaratır. Birincisi bu dünyaya ilişkin umutların sönmesi, ikincisi ise daha örgütlü ve daha keskin bir muhalif yapıya olan gereksinimdir. Din bu yılgınlık ve tepkileri aynı anda emer. Marx, Hegel'in Hukuk Felsefesi Eleştirisine Katkı bin sekiz yüz kırk üç adlı yapıtında bu nedenle dinin sıradan insanların hem gerçek felaketinin ifadesi hem de gerçek felakete karşı çıkmaları olduğunu belirtmiştir. Tarihin geçmiş dönemlerinde oynadıkları rol farklıydı. Ancak çağdaş dünyamızda dinler hoşgörüyü öğütleyen, materyalist toplumun tatmin edemediği ruhani gereksinimleri karşılayan, bireylerin aradığı huzuru sunan ve sosyoekonomik düzeyde yaşanan hızlı değişimi dengeleyen yapılar olarak işlev görmektedir. Sağlıcakla kalın ve mutlaka özgür tanrıcılığı tanıtanlardan olun. Tam özgür olanın aydınlığı yolunuz olsun.